Hala anlamıyor musunuz? Bu adam kuyuya düştüğünde tek başınaydı. Yaralıydı. Buna rağmen çıkış yolunu buldu. Emin abi de şimdi o kuyunun içinde. Ama yalnız değil. Yanında biz varız. Hep beraber onu o kuyunun içinden çıkarabiliriz. Eğer bu adam kuyudan çıkabildiyse Emin abi de içeriden çıkabilir.
Oğlum o adam öldü.
Anne, babam da mı ölecek?
Yok. Onu demek istemedim, onu demek istemedim.
Ay Harun, ya çocuğu korkutup durma.
Ben ne anlatıyorum, siz nasıl tepki veriyorsunuz ya? Takılmamız gereken yer sadece bu mu şu an? Gerçekten mi ya?
Bir şey soracağım. Heh. Kaçınız bu cinayeti Emin abinin işlediğini düşünüyor? Aa.
Ya çantası adamda bulundu sonuçta. Peşinden de koşmuş. Eve de sabaha karşı gelince... Yok ya Emin abi yapmaz öyle. Saçmalamayın Allah Allah ya.
Evet.
Ya yapmaz değil zaten, böyle bir şey yapamaz.
Bakın bu dünyadaki hiç kimse bu cinayeti Emin'in işlediğine beni ikna edemez.
İşte Emin abi bu inanç kurtaracak.
Yani ne yapacağız?
Gerçek katilleri bulacağız.
Biz mi?
Evet biz.